Ey mülkün sahibi olan Allah'ım! Sen mülkü dilediğine verirsin, dilediğinden çekip alırsın. Dilediğini aziz eder, dilediğini zelil kılarsın. Her türlü hayır senin elindedir. Sen her şeye kadirsin. Geceyi gündüze katar, gündüzü de geceye katarsın. Ölüden diriyi çıkarır, diriden de ölüyü çıkarırsın. Dilediğine de hesapsız rızık bağışlarsın. Ey mülkün sahibi olan Allah'ım! Mülk neydi? İktidar. Arapçada mülk demek iktidar demektir. Mülk servet anlamında değildir. Ama halkımız öyle bilir. Hani mal mülk derler ya. Oysa ki maldır servet. Mülk iktidar demektir. Mesela meliktir değil mi? Hazreti Yusuf'un dönemindeki krala. Yani iktidar sahibi. Adalet mülkün temelidir. Ne demek bu? Adalet servetin temeldir değil herhalde, değil mi? Adalet iktidarın temelidir. Bu ne anlama gelir? Bir iktidarın temelinde adalet vardır. Eğer adalet zarar görürse o zaman o iktidar yıkılmaya mahkumdur. Bazen diyoruz ya, adalet hikaye olursa iktidarda masal olur. Bunun ötesi yok. Kesinlikle diyorum. Bir iktidarın temeli adalettir.